Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde katıların özelliklerini bahsedip ve katıları sınıflandıracağız. Bir önceki dersimizde biraz bahsetmiştik. Şöyle bir tekrar yapalım. Katı deyince aklımıza katıların belirli hacmi ve şekli vardır arkadaşlar. Katı maddeyi oluşturan atom, molekül veya iyonlar arasındaki boşluklar çok azdır arkadaşlar. Maddeler arasında boşluklar olmadığı için katılar sadece titreşim hareketi yaparlar ve tanecikler arasındaki boşluk çok az olduğu için arkadaşlar çekim kuvveti ise çok fazladır. Katı halde maddelerin arkadaşlar hacimleri basınçla hiçbir şekilde değişmez ve maddenin en düzenli halidir. Yani şöyle kısaca toparlarsak belirli hacmi ve şekli vardır. Maddenin en düzenli halidir. Sadece titreşim hareketi yapar. Çekim kuvvetinin en fazla olduğu haldir ve maddenin hacimleri basınçla kesinlikle değişmez. Şimdi katılar ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Birincisi amorf katılar, bir diğeri ise kristal katılar. Amorf katılardan başlayalım isterseniz arkadaşlar. Amorf katı deyince amorf katı arkadaşlar atom veya molekülleri belli bir kalıba göre değil, rastgele istiflenmiş katılara biz amorf katı diyoruz. En belirgin özelliği amorf katının budur arkadaşlar ve amorf katı deyince aklınıza en klasik tereyağı, cam gelsin. Mesela şöyle düşünün, tavaya birazcık tereyağı bıraktınız. Tereyağı ısındıkça, erimeye başladıkça diyorum, bakın dikkat edin, erimeye başlayınca diyorum. Erime direkt gerçekleşmez tereyağda. Önce yumuşamaya başlar, yavaş yavaş erimeye başlar. İşte amorf katıların en belirgin özelliği bu arkadaşlar. Erime noktası diye bir tabir yok amorf katılarda. Erime aralığı var arkadaşlar. Bu erime aralığını hatta camsı geçiş sıcaklığı da diyoruz biz. Belirli bir aralıkta eriyor. Direkt bir noktada erimiyor, belirli bir aralıkta eriyor. eriyor. Mesela tereyağı seksen ile yüz elli santigrat derece aralığında eriyor. Veya cam mesela yüz elli ile dört yüz aralığında eriyor. Mesela camın bu özelliğine dayanarak ne yapılıyor? Biz çeşitli objeler yapıyoruz. Camın erime sıcaklığına geldiğinde demir çubukları alarak, belki belgesellerde falan görmüşsünüzdür. Demir çubuklardan şekil vererek arkadaşlar ne yapıyorlar? Objeler, objeler elde ediyorlar. Bir diğer klasik örnek ise lastik, plastik. Yani kısaca şöyle toparlarsak arkadaşlar, amorf katılar rastgele istiflenmiş katılara diyoruz arkadaşlar. Belirli bir kalıba göre atom ve moleküller dizilmiyor. Rastgele, gelişigüzel diziliyor. Belirli bir erime noktası kesinlikle yok. Erime aralığı var ve örnek dediğimizde tereyağı, cam, lastik, plastik. Daha farklı bir örnek inanın görmeyeceksiniz arkadaşlar. Hep kitaplarda, test sorularında hep aynı örnekle karşılaşacaksınız.
Gelelim kristal katılara. Kristal katı deyince de amorfun tam tersi arkadaşlar. Atomları ve iyonları belirli bir geometrik kalıba göre istifleniyor arkadaşlar kristal katılarda. Peki kristal katıları neye göre sınıflandırıyorum ben? Kristal katıları da arkadaşlar bu katıları meydana getiren atom, iyon ve molekülleri bir arada tutan çekim kuvvetinin türüne göre sınıflandırıyorum. Peki bu türler neler? Dört tane türüm var arkadaşlar. Birincisi iyonik. Şimdi gelelim. İyonik. İyonik deyince aklınıza ne geliyor? Direkt metalle ametal. Peki metal deyince aklınıza ne geliyor? Metaller biliyorsunuz ki her zaman artı yüklü iyonlar, yani pozitif yüklü iyonlardır. Pozitif yüklü iyon, iyon deyince pozitif yük olunca ne olur arkadaşlar? Katyon. Pozitif yüklü katyonlarla negatif yüklü anyonların elektrostatik çekim kuvvetiyle bir araya gelmesiyle oluşan kristallere diyoruz. E zaten iyonik dediğim şey deyince ne geliyordu aklımıza? Metalle ametalin, biz bunu bağlarda görmüştük. Metalle ametalin birlikte oluşturduğu bağ türüne biz iyonik diyorduk. İşte iyonik katı da deyince ne anlayacağız? Pozitif yüklü katyonlarla yani metallerle negatif yüklü anyonlarla yani ametallerin oluşturduğu çekim kuvvetiyle meydana gelmesiyle oluşturduğu e, katılara biz ne diyoruz arkadaşlar? İyonik kristal diyoruz. İyonik bağlarla birbirlerine tutunuyorlar tabii mantıken. Zıt yüklü iyonların belirli bir düzene göre dizilmesiyle oluşuyor. Neden belirli bir düzene göre diziliyor? Çünkü kristal katı. Kristal katıların hepsi belirli bir düzende diziliyor arkadaşlar. E şimdi sert ve kırılgan. Neden sert ve kırılgan? E mantıken arkadaşlar artı ile eksi bir arada tutunmuyor mu? E artı eksi birbirini çeker. Çektiği için çok kuvvetli, çok kuvvetli olduğu için de serttir ve kırılgandır arkadaşlar. Kristal örgü yapıları vardır. Çünkü artı eksi birbirlerini ne yapacaklar? Çekecekler ve düzenli bir şekilde istiflenecekler. Yüksek erime noktasına sahip. Neden yüksek erime noktasına sahip? Çünkü artı ile eksi birbirini çeker ve bu çekme kuvveti çok kuvvetli olduğu için erime dediğim nokta nedir? Şuradaki uzaklığın artması demektir. O yüzden de moleküller arasındaki uzaklığın artması o aradaki çekim kuvvetinin kuvvetli olmasından dolayı zorlaşacaktır ve böylece erime noktası ne olacaktır arkadaşlar? Yüksek olacaktır. Katı halde elektriği iletmezler. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Katı halde elektriği ileten tek şey, tek madde türü metallerdir. Bir de ametallerden grafittir. Kesinlikle bunu unutmayın arkadaşlar. Katı halde elektriği ileten tek madde türü metallerdir. Ametallerden de grafit. Bunun dışında katı halde elektriği ileten hiçbir madde türü yoktur.
Ancak e, eritildiklerinde ya da suyun içerisine attığında, yani sıvıları ve suda çözündüklerinde sulu çözeltileri arkadaşlar elektriği iletirler. Yani sodyum klorür dediğimde eğer katı dersem elektriği iletmez. Ama sıvı ya da aqua yani suda dersem elektriği iletir arkadaşlar. E, örnek de verdiğimde metalle metalin birleştir, birleşip de oluşturduğu tüm bileşikler nedir arkadaşlar? İyonik kristallere örnektir. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Kovalent kristaller. Çok sayıda ametal, ametalin kovalent bağlarla oluşturduğu üç boyutlu ağ yapıları diyoruz. Şimdi hemen onu düşünelim arkadaşlar. Kovalent deyince aklımıza ne geliyor? Ametal, ametal e, atomların bir arada oluşturduğu bileşiğe biz ne diyoruz arkadaşlar? Kovalent bağ diyoruz. O zaman kovalent kristalde bundan yola çıkarak ne olacak arkadaşlar? Ametallerden oluşan yapılara diyeceğiz. Peki bu ametallerden oluşan derken bunlar tek tür elementlerden de oluşabilir arkadaşlar. Farklı tür atomlardan da oluşabilir. Mesela tek tür elementlerden oluşuyorsa elmas, grafit en klasik örnektir arkadaşlar. Biliyorsunuz elmasla grafit deyince aklıma alatrop atomlar geliyor. Alatrop atom dediğim şey neydi? Önceki yıllardan belki hatırlıyorsunuzdur ve sene başında da görmüştük. E, maddelerin yapısı aynı, yalnızca neyi farklı? Uzaydaki dizilişleri farklı, fiziksel özellikleri farklı. Yani elmasla grafit dediğim şey aslında karbon elementi. Ama karbon elementi elmasta dizilişi farklı, grafitte dizilişi farklı. Böyle atomlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Alatrop atom diyoruz. Grafit dediğim şey de şu an yazdığım kurşun kalemin ucu mesela grafittir. Veya kömür, biliyorsunuz herkes biliyor, grafite örnektir. Elmas dediğimiz de en değerli maddelerden biridir. Yani elmasla bir kömür parçası veya bir kurşun kalemin ucu arkadaşlar aynı yapı, aynı elemente sahip, karbon elementine sahip. Ama ne farkı var? Uzaydaki görüntüleri farklı. Bu karbonların bağlanış şekli farklı arkadaşlar. İşte bu kovalent kristallere en klasik tek tür elementlerden oluşan en klasik örneklerden biri. Farklı tür atomlardan oluşturan ise e, silisyum oksit, bunlara yine diğer verebileceğimiz örneklerden biri arkadaşlar. Silisyum karbür olur, silisyum oksit olur, klasik örneklerdir. Erime noktaları arkadaşlar yine yüksektir kovalent e, bağların.
Evet, gelelim üçüncü kristal türüm molekül kristaller arkadaşlar. Molekül kristaller dediğimde de arkadaşlar birbirinden bağımsız yapıdaki kovalent moleküllerin molekül arası çekim kuvvetinin etkisiyle oluşturduğu kristallere diyoruz. En klasik örnekler arkadaşlar mesela karbondioksit, iyot arkadaşlar, karbondioksit, iyot bunlara en klasik örneklerdir. C dört H on yani C dört H on dediğim ne oluyor arkadaşlar? Bütan. Apolar moleküller katı halde London kuvvetiyle tutuluyor arkadaşlar. Bakın bunlar molekül yapılar arkadaşlar. Ve molekül yapıda olduğu için ve apolar olduğu için önceki konularda görmüştük. Apolar molekülleri bir arada tutan bağ türüne biz ne diyorduk arkadaşlar? London kuvveti diyoruz. Gelelim diğerine. Kükürt dioksit, fosfor klorür, hidrojen bromür. Bunlar polar. Polar kelimesini duyunca aklıma ne geliyordu arkadaşlar? Polar etkileşim. Gelelim H iki O, hidrojen florür, N H üç. Direkt ne geliyor arkadaşlar? Bakın hidrojenin fon yani flor, oksijen, azotla yaptığı bağ türü. Hemen aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Hidrojen bağı. İşte bunları bir arada tutan kuvvet ne oldu? Hidrojen bağı. İşte molekülleri bir arada tutan kuvvetler kovalent bağ ve iyonik çekim kuvvetine göre oldukça zayıf oluyor arkadaşlar bu moleküler katılarda. Ve bunlarda da arkadaşlar birçok etkileşim kuvveti var. Ne bunlarda? Dipol dipol, London, polar etkileşim ve hidrojen bağları diyoruz. Bunlar arkadaşlar yumuşaktır ve erime noktaları da diğer bağ türlerine göre düşüktür. Gelelim en son kristal türümüz metalik kristaller. Şimdi metal atomlarının belirli bir düzene göre istiflenerek oluşturduğu katılara biz arkadaşlar ne diyoruz? Metalik kristaller diyoruz. Şimdi metal kristal deyince arkadaşlar biliyorsunuz metallerin son katmanlarındaki elektronlar metal atomları tarafından kuvvetle çekilemiyor. Çekilmedikleri için de katı içinde her yöne doğru akabilen bir bulut oluşturuyorlar arkadaşlar. Ve böylece katı ve sıvı halde elektriği iletiyorlar. Yani kısaca ben atomun yapısını çizdiğimde çekirdek ve çekirdeğin etrafında ne vardı arkadaşlar? Yörünge. Şimdi metallerin son katmanlarındaki elektronlar arkadaşlar boş orbitaller bulunuyor. Bunu on birinci sınıfa gelince daha iyi anlayacağız. Buradaki elektronları arkadaşlar çekilmiyor. Çekilmeyince de buradaki elektronlar hareket halinde bulunuyorlar. Nerede hareket varsa orada iletkenlik vardır. Böylece metaller katı halde elektriği iletmiş oluyorlar. Ee, ve arkadaşlar işte bu şekilde metallerin Yine tekrarlıyorum. Kristal katı olduğu için belirli düzene göre istiflenerek oluşturduğu yapılarına biz ne diyoruz arkadaşlar? Metalik kristal diyoruz. Şimdi hadi gelin arkadaşlar, şimdiye kadar gördüğüm kristal türlerini şöyle bir toparlayalım. Öncelikle ilk kimi gördüm arkadaşlar? İyonik kristalleri gördük. İyonik deyince aklıma ne geliyordu arkadaşlar? Artı ile eksinin çekim kuvveti, yani aklıma ne gelecek? Elektrostatik çekim gücü gelecek. Peki genel özellik deyince aklıma ne geliyordu arkadaşlar? Artı ile eksi birbirini çekiyor. O zaman nasıldır? Serttir. Nasıldır? Kırılgandır. Erime noktası artı ile eksi birbirini çekiyorsa nasıldır? Yüksektir arkadaşlar. Isı ve elektriği ne yapmazlar arkadaşlar? İletmezler. En belirgin özelliklerinden biri. Peki örnek deyince aklıma ne gelecek? Direkt iyonik bileşikler. Sodyum klorür, potasyum florür, magnezyum oksit, metalle ametalin birleşip oluşturduğu herhangi bir iyonik bileşik bunlara örnek. Gelelim bir diğer kristal örneğime. Ardından neyi gördük arkadaşlar? Kovalenti. E, kovalenti e, etkileyen birim kuvveti ne oluyordu arkadaşlar? Tabii ki kovalent bağ, adı üstünde. Kovalent bağın en belirgin özelliği yine çok sertti arkadaşlar. Yine erime noktası çok yüksekti. Isı ve elektriği ne yapmazdı? İletmezdi. Değil mi? E, en klasik örnek kovalent deyince aklımda ne oluyordu arkadaşlar? Tek tür atom ya da molekülden oluşabiliyordu. Tek tür atom deyince en belirgin örneği neydi? Elmasla grafit. Yani bu da neyi gösteriyordu bana? Karbonu. Bunun dışında silisyum oksit, kuars dediğim diğer adı ya da silisyum karbür bunlara örnekti. Daha sonra neyi gördük arkadaşlar? Moleküler kristalleri gördük. E bunda birden çok etkileşim vardı. Eğer polar polar bileşiklerden oluşuyorsa dipol dipoldu arkadaşlar. Eğer e, apolarlardan oluşuyorsa London, eğer fon varsa hidrojen bağı vardı arkadaşlar. Bunlar da tam tersi diğerlerine göre yumuşak, erime noktası düşük, ısı ve elektriği ne yapmazdı? İletmezdi.
Bir daha söylüyorum. Isı ve elektriği ileten katı halde tek yapı madde türü kimdi arkadaşlar? Metaller, ametallerden ise grafit. Hemen örnek verdiğimde kovalent bağlı bileşikler buna en klasik örnekte. Karbondioksit, iyot, H iki O, bunu birçok örneklendirebiliriz. Gelelim metalik bağ. Metalik bağ dediğimde adı üstünde. Metalik bağ, metaller arasındaki bağ arkadaşlar. E bunun özelliği sertliği değişkendi arkadaşlar. Metalin özelliğine göre değişebiliyor. E, erime noktası yine değişken. Erime noktası değişken. Başka ne vardı arkadaşlar? Isı ve elektriği tabii ki ne yapıyor katı halde? İletir arkadaşlar. Verebileceğim en güzel örnekte bütün metaller aklınıza gelebilen sodyum, magnezyum, bakır, demir, gümüş, altın, bütün metalleri buna örnek verebilirim. Evet arkadaşlar, katılar bu şekilde sınıflandırıp özelliklerinden bahsettik. Hepimize kolay gelsin.